Powers'ın lehine gözükse de ayrı.
Evet.
Evet. Aa, ama ekonomik açıdan lehine mi dedik?
Lehine sonuçlanmış gözükse de ekonomik açıdan
Ekonomik açıdan mı? Hayır, askeri açıdan lehine gözükse de.
Allied Powers'ın, bir dakika.
Ekonomi askeri yapacak.
Ha.
Evet.
<laughs> 1940'lı yıllarda başlayan İkinci Dünya Savaşı her ne kadar Allied Powers lehine, askeri açıdan Allied Powers lehine sonuçlanmış gözükse de diyelim, değil mi?
Evet.
Gözükse de ekonomik açıdan
Sonuçları hiç de
sonuçları,
hiç de
hı hı.
askeri açıdan olduğu gibi, askeri açıdan olduğu gibi lehine olmamıştır.
Başka bir kelime kullanalım mı?
Aleyhine olmuştur. Nokta. Boşluk.
Hiç de askeri olmadı. Bozuk oldu.
Tamam, düzeltiriz onu. Tamam, anahtarı böyle. O Türkçesini düzelteceğiz.
Tamam.
Evet. Olmuştur. Bu durumun asıl nedeni Amerika'nın ürettiği malları satacak olduğu pazarın Avrupa'nın kemiğini oluşturan Almanya olmasıdır. Sadece üretilen malları satamamakla kalmayıp aynı zamanda bu malları üretirken harcanan iş gücü, enerji masrafları,
Bir dakika, geç kaldım, bekle. Satamamakla kalmayıp.
üretilen malı satamamakla kalmayıp
Evet.
aynı zamanda
Hı.
daha birleşik.
Birleşik tabii.